Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz oto alternatörüydü. Ee, daha doğrusu yine oto alternatörü. Fakat bunun sargıları komple değişti. İçerisine neodim mıknatıslar yerleştirildi ve e, normal, e, daha doğrusu su türbünü veya rüzgar türbünü olarak kullanabileceğimiz alternatör haline dönüştürüldü. Şöyle gördüğünüz gibi bakın el hareketimle şu gördüğünüz iki, iki buçuk amperlik ampulü yakmaktadır. Bunun çıkışı üç fazdır. Aynı şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle şarj kontrol cihazı bağladım. Bu şarj kontrol cihazının gücü ise sekiz amperdir. E, maksimum on amper kadar, on ampere kadar dayanır. Fakat on dört volttan sonra da fren yaptırır. Yani aküyü korur. Rüzgar türbününü yaparsanız kanatları korur ve durur yani. Şey olarak frenler. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışmakta. Şöyle matkabın düşük devriyle de döndürüyorum. Bakın çok güzel çalışmaktadır. Su türbünü, rüzgar türbünü gibi projelerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar.